Evet arkadaşlar, steteskop yapalım etkinliğine hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere steteskop hakkında bilgi vereceğiz. Stetoskop genelde sağlık alanında kullanılıyor. Vücut içinde oluşan sesleri dinlemek için kullanılan tıbbi bir cihaz. Genelde 3 kısımdan meydana geliyor steteskop. Biz basit sesleri dinlemek için böyle bir steteskop tasarladık. 3 kısımlardan ilki diyafram. Bu sesi duymamızı sağlıyor. Bu kısmı vücuta yerleştiriyoruz ya da duymamız gereken sese yerleştiriyoruz. Daha sonra elastik boru kısmı var. İkinci kısım. Bu boru elastik şeklinde olursa daha iyi olur. Y borumuz var. Bu şekilde. Daha sonra bunların ucuna da şu şekilde kulaklık yerleştirebilirsiniz. Ya da başka kendinizin ürettiği yine şu küçük balonlardan plastik kısımlarını buraya kesip yapıştırabilirsiniz. Katıların sesi iyi iletme özelliğinden faydalanmak için bu şekilde bir steteskop tasarladık. Bununla basit sesleri duyabiliyoruz. Örneğin bir kalp atışını da bununla kalbimize yaklaştırarak buradan kulaklarımızı alıp kalp atışını duyabiliyoruz. Ya da diyaframa şuradan vurduğumuzda buradan ses gayet net geliyor. Bunu derslerde, birçok etkinliklerde kullanabiliriz. Evet. Stetoskopu bu şekilde anlattık. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum.